Evet, YAŞAMAK İÇİN, YAŞATMAK İÇİN mottomuz buydu. Dedik ki bugünü yaşamak, Allah nasip ederse bizden sonraki kuşaklara da yaşanabilecek bir şehir bırakmak için, yaşatmak için e, mottosuyla birinci başlığımız çevre belediyeciliği. Çevrenin hele içinde bulunduğumuz dönemde çok daha kıymetli olduğu bir süreçten geçiyoruz. İklim değişikliği, küresel kuraklık veyahut da çölleşen bir ortam, onun dışında da belediyeler olarak insanların kendi yaşam alanları dışarısında insanın yüzünü gültecek, mutlu edecek, şehir dışından birilerinin geldiği zaman ya harika bir şehriniz var dedirtebilecek bir çevre başlığı. Bu noktada da iddialı bir sloganla başlıyoruz. Allah nasip ederse şehrin her tarafında yeni şehir yaşam alanlarının oluşturulacakla birlikte şehrin içerisinde orman oluşturabilecek, yeşilleri olabilen bir Kocasinan. yüz elli park, yedi yüz bin metrekare yeşil alanla şehrin içerisinde yeni parklar. Ama bununla birlikte şehir içerisinde orman vasfı oluşturabilecek dört milyon üç yüz bin metrekare alanda yeni yeşil alanlar, ormanlar, ağaçlandıracak alanlar. Totalde de beş milyon metrekarelik bir yeşil alan hedefiyle iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz beş yıllık süre içerisinde beş milyon metrekarelik yeni yeşil alanlar hedefliyoruz. Hizmet ve icraat belediyeciliği. Belediye denince herhalde akla ilk gelen işlerden bir tanesi yol yapım işleridir. Belediye ne yapar? Yol yapar. Belediye ne yapar? Temizlik yapar. Belediye ne yapar? Rutin işler ba- ba- bağlamında bunlar söylenir. Şimdiye kadar yapmış olduğumuz hizmetlerle ilgili, yol yapım hizmetleriyle ilgili dedik ki arkadaşlar acaba ne yaptık? Yani nereye kadar ulaştık? Yaptığımız yolların bir metrajı, bir ölçüsü, bir hesabı kitabı var mı dediğimizde bin üç yüz yirmi iki kilometre yol yapmışız bugüne kadar görev, kendi görev sürem içerisinde. Ve bu yaptığımız yollar Kayseri'den çıktığımız zaman Selanik'e kadar ulaşmış. Peki iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi dokuz ile ilgili bir hedef çizmemiz lazım. Kendimize bir hedef koymamız lazım. Ne kadar yol yapmamız lazım veyahut da ne kadar yol yaparız dediğimiz zaman kendimize bin kilometrelik bir hedef koyduk. Selanik'ten sonraya bu bin kilometrelik hedef Viyana'ya kadar ulaşıyor. Her toplantıda dediler ki başkanım Viyana'ya kadar ulaşan hedef bin kilometre yetmez dediler. Biz de kabul ediyoruz. Doğru söylüyorsunuz. Yetmez, Viyana'yı aşmamız lazım. Ama hedef bin kilometre daha fazlası dedik. Allah nasip ederse iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz döneminde de bin kilometre yeni yol ağıyla Kocasinan'ımızın sınırlarını taçlandıracağımızı söyledik. Evet, bütün başlıklarda iddialıyız ama sosyal belediyecilik başlığında çok daha farklı bir şekilde iddialıyız. Neler yapıyoruz sosyal belediyecilik adına? Bir mağazamız var, bir de marketimiz var. Dost market, dost mağaza. Paranın geçmediği tek market, paranın geçmediği tek mağaza.
Belediye işleri hepsi bir tarafa, sosyal belediyecilik bir tarafa. Bütün belediye birimlerinde yapılan hizmetler parasal olarak belki maddi olarak baktığınız zaman öbür taraftaki hizmetlere buna harcadığımızın on, e, yüz misli daha fazlasını harcıyoruz. Ama burası çok daha farklı bir şey. Dost mağazamız ve Dost marketimizin yenilerini açacağız. Dost mağazamızın şu güne kadar çalışmasında başladığı günden bugüne kadar yani yedi yılı aşkın süreçtir belediye bütçesinden bir T L para harcamadık. Hep hayırseverlerin destekleriyle yürüdü. Bundan dolayı hayırseverlerimize huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. Keselerine bereket, Allah çok versin. Dost Market'i yeni kurduk. Daha bir yeni bir yıl olmadı. Ondan öncesinde kart dağıtıyorduk. Ee, ama şimdi marketimizden direkt alışveriş yapma imkanı oluyor insanlar. Gidip marketten alışveriş yapıyorlar. Nasipse marketimizde aynı şekilde e, Dost mağaza gibi hayırseverlerimizle birlikte yürütmeyi düşünüyoruz. Bunun sebebi şu, bereketine inanıyoruz. Bir olduğumuz zaman, beraber olduğumuz zaman o berekete inanıyoruz. İnşallah bu bereketi de beraber e, sırtlanmış olacağız, omuzlanmış olacağız. Evet, şimdi güvenli ve dirençli şehirler. Burada gene bizim en iddialı olduğumuz başlık kentsel dönüşüm. Evet, kentsel dönüşüm. on bölgede kentsel dönüşüm var. Kocasinan bölgesinin on farklı bölgesinde. Bunlardan bir tanesi Sahabiye Kentsel Dönüşüm Büyükşehir Belediye'miz tarafından yürütülüyor. Bir tanesi Oruç Reis'teki kentsel dönüşüm alanı Çevre Şehircilik Bakanlığımız TOKİ eliyle devam ediyor. Diğer kentsel dönüşüm alanlarında Kocasinan Belediyesi olarak biz çalışıyoruz. Ve şu anda bizim için en önemli gündem başlığı Argıncık. Argıncık sadece Kocasinan'ın değil aslında, bütün Kayseri'nin beklentisi değişim dönüşüm noktasında. Biz burayla ilgili beş yıl boyunca çok çalıştık ama Argıncık'ta istediğimiz şekilde yol alamadık. Bizim dışımızdaki o bölgenin kendine özel oluşmuş olan bazı sıkıntılarından dolayı. Ama Allah nasip ederse Argıncık'ı da çözeceğiz. Çünkü üç bin elli dokuz aileye kentsel dönüşümle birlikte sıcak yuvalarını teslim etmiş bir belediye başkanı olarak Rabbimden duamız, niyazımız, temennimiz Argıncık'ta da bu başarıyı elde edebilmek. Ve bugün benim için bu noktada güzel bir haberi sizinle paylaşmak için de denk geldi, tevafuk oldu. Argıncık için rezerv alan olarak jandarmanın, Kocasinan ilçe jandarmanın olduğu yerdeki boş alan vardı. Bu boş alanı bir kısmını Argıncık kentsel dönüşüm için rezerv alan olarak istemiştik. Yaklaşık bir seneye aşkın bir süreç öncesinde İçişleri Bakanı, o zaman Süleyman Soylu Bakan İçişleri Bakanı'ydı. Sayın Bakan'dan talep etmiştik. Sağ olsun Sayın Bakan da o gün için bu talebimize olumlu baktı. Arkasından ilgili bürokratik süreçler, e, diğer taraftan jandarma komutanımız Arif Paşa'yla olan süreç tamamlandı ve kentsel dönüşüm için burasının rezerv alanı olması için Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Mehmet Özhaseki Bakanımıza da bundan birkaç ay öncesinde süreç oraya gelince dedim ki Sayın Bakanım böyle böyle bir nokta var. Bizim Argıncık için yapmamız gereken kentsel dönüşüm için rezerv bir alana ihtiyacımız var. Çalışmalarımızda bu noktada hazineden, Milli Emlak'tan bu alanı istiyoruz. Diğer kurumlarla ilgili mutabakatımız tamam dedim. Sağ olsun beş dakika falan sürdü bu anlatma safahatı. Telefonu kaldırdı, ilgili genel müdürlerine dedi ki Ahmet geliyor, işini halledin dedi. Sağ olsun bütün o süreçler tamamlandı. Rezerv alan olarak, kentsel dönüşüm rezerv alanı olarak Milli Emlak'tan, Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan onayları çıktı. Bugün itibariyle de jandarma ile protokol yapma noktasında en son noktaya geldik. Herhalde bugün yarın protokolde yapacağız ve orası artık bundan sonra Argıncık kentsel dönüşüm için rezerv alan olacak ve Argıncık kentsel dönüşümüne inşallah bu dönemde de iyi bir adım atıp hızlı bir şekilde bu değişimi, dönüşümü başlatmış olacağız. İnşallah şehrimize bu katacaklarımızla birlikte daha fazlalarını sizlerle birlikte şehre katıp şehri güzelleştirip Kayseri isminin, Kayseri markasının, Kayseri isim değerinin daha yukarılara taşınması dileğiyle hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun.